Herkese yeniden merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 3 malzemeyle kolaylıkla yapabileceğiniz pratik bir atıştırmalık tarifiyle geldim. Hemen tarifimize geçelim. 2 adet orta büyüklükteki muzumuzu soyup bir çatal yardımıyla iyice ezelim. Üzerine 1 su bardağı Hindistan cevizi, 3 yemek kaşığı kakaoyu ekleyip iyice karıştıralım arkadaşlar. Kaşık yardımıyla avucumuzun içine alıp hafiften yuvarlayalım. Sonra üzerine biraz bastırıp şekil verelim. Gördüğünüz gibi yapımı hem çok kolay, malzemesi de oldukça az, pratik bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hepsini yaptık arkadaşlar. Şimdi benmari usulü erittiğimiz çikolataya batırıp dolapta 15-20 dakika kadar bekleteceğiz. Sonra üzerini beyaz çikolatayla süsleyeceğiz. Atıştırmalıklarımı 15-20 dakika buzdolabında beklettim. Şimdi üzerine yine benmari usulü erittiğim beyaz çikolatayla bu şekilde süslüyorum. Siz farklı bir şekilde de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Beyaz çikolatasını da sıktıktan sonra yine tekrar donması için bir 5-10 dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle çok pratik bir tarif. Son dokunuşları yapıyorum arkadaşlar. Üzerine Antep fıstığıyla süslüyorum. Tarifimi deneyip küçücük de olsa bir yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.